Akvaryum Tabanı kanalından herkese tekrardan merhaba. Şimdi e, bu videonun konusu benim bu akvaryumları nasıl ısıttığım olacak. Size şurada minimal olanı göstereyim. Şunların altında da zaten tıpatıp aynı düzenek var. Şu akvaryumu ben buradan bir kaldırayım. Hemen size göstereyim burayı.
A few moments later.
Evet, buradan akvaryumu kaldırdım. Şimdi size düzeneyi göstereyim. Hatta şunları da, şu fazlalıkları da buradan alayım. Burada biraz kablo fazlalığı var ama hani onu ne yaptıysam yapamadım.
Ey başaramadım.
Çünkü şu arka dolabın arasından geliyor tüm kablolar. Onlar da o şekilde orada kaldı. Gelin size şunu göstereyim. Şimdi straforun üzerine böyle minik oyuklar açtım bu parmak ledlerin geçebileceği şekilde. Onların içlerine de bu parmak ledleri yerleştirdim. Parmak ledlerin üzerleri alüminyum kaplı. O yüzden çok güzel derecede ısı yayıyor. Mesela şöyle parmağınızı değdiğinizde uzun süre tutamazsınız. Ciddi manada can yakıyor. Onu belirteyim, yani o derece güzel ısıtıyor. Bu Pablo'nun akvaryumu ve dişinin akvaryumu da yine aynı şekilde buradaki strafor köpüğün altındakiyle ısınıyor. iki adet bunda var, iki adet bunda var. Kış boyunca beni gayet güzel şekilde idare etti. yirmi beş yirmi sekiz derece arası oynama oldu sürekli, yani sürekli dediğim kış boyunca yirmi beş ile yirmi sekiz derece arasında gelgitler oldu. Hatta size şöyle şu anlık ısıyı göstereyim. Şu an yirmi altı buçuk derece civarı bir ısısı var. İçerinin ısısından ortalama iki üç santigrat derece yüksekte tutuyor ve o gayet ideal oluyor zaten. Şimdi beta balıkları için sıcaklık ciddi manada önemli bir rol oynuyor. Çünkü beta balıkları Tayland'da, ana vatanı Tayland. O yüzden böyle sıcak iklimli yerlerde yaşıyor. O yüzden hani sıcaklığı yirmi dördün altına pek düşürmemek açıkçası gayet ideal oluyor bu balıklar için. Çünkü bu sıcaklık ne kadar çok düşerse resmen balık böyle buz kesiyor. Baya baya çok aşırı derecede durgunlaşıyor. Çünkü kışın ilk başlarında ben bu olayı bilmediğim için bir tık sıcaklık ihmal ettim. Ve balık harbiden böyle o formunu kaybetme düzeyine kadar gelmişti. Ama şu an gayet keyifleri yerinde bu ısı işini çözdükten sonra. Sıcaklığı en fazla otuza kadar çıkartmanız gerekiyor. Eğer kış ayındaysanız otuza kadar tahammül edebilir. Isıtıcı bozulmalarında falan herhangi bir korkunuz olmasın. Ancak daha fazlasını önermem çünkü balığı haşlama durumunuz var. Her şeyin fazlası zarardır mantığıyla ilerlememiz gerekiyor. Dün Pablo bir kaza atlattı. Şöyle göstereyim size. Kuyruğunun alt tarafında bir yırtılma meydana geldi. Kumu lav kırığı olarak seçmiştim önce. O da dişi görünce ona kur yapacağım derken böyle kendini yere falan vuruyordu. O sıra kuyruğunu yırtmış. Direkt zaten kumu değiştirdim. Zaten görmüşsünüzdür, akvaryum tasarımını da değiştirdim ama yine de pek açıkçası pek hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum, belki Tayland usulü kaplara geçebilirim veya hala akvaryumlarda sabit şekilde devam edebilirim.
Açıkçası o konu hakkında bir şu anlık kafa yormaya çalışıyorum. Neyse, biz asıl konumuz olan ısıya dönecek olursak da size şimdi o küçük plakayı getireyim, oradan anlatayım. Evet, aslında tüm olay tamamen bu şekilde dönüyor. Pablo'nun altındaki ısıtıcı bu. Bu şekilde altına koyuyorum. Akvaryum bunun üzerine geliyor. Diğer akvaryum da bunun üzerine geliyor. Bu kısımlardan da şuradaki bantları soyuyoruz tabii. Çünkü daha güzel ısı veriyor bantlar soyulunca. Direkt buradan akvaryum çok güzel şekilde ısıtıyor. Hiçbir zor yanı yok. Tamamen iki tane veya birden fazla parmak ledi birbirine bağlayıp onu da akvaryumun tabanına böyle sabitlemeniz gerekiyor. Ben sabitlemek için böyle bir strafor kullandım. Gayet uyumluydu. Boyu falan idealdi. O yüzden bu şekilde bir şey kullandım. Şöyle tam açıda göstereyim bir de size. Size parmak led parmak led deyip duruyorum ama peki bu benim kullandığım parmak led ne? Şöyle göstereyim bunu da. bir buçuk wattlık herhangi bir renk, hiç fark etmez. bir buçuk wattlık on iki voltluk bir parmak led kullanıyorum. Şu şekilde bir trafo yardımıyla bunu çalıştırıyorum. Gayet yeterli oluyor. Peki siz bu parmak ledlerden bulamazsanız ne yapabilirsiniz? Pratik bir yöntem. Normal bir parmak led alabilirsiniz. Bu direkt bu şekilde uzun olanlardan değil de yuvarlak yuvarlak içerisinde üç tane led bulunanlardan. Onları alıp şu plastik kısmını sökerseniz yine içerisinde bu alüminyum plakayı görebilirsiniz. Gayet güzel şekilde ısıttığını şöyle bir beş on dakika çalıştırdıktan sonra anlarsınız. Ya açıkçası ben bunu tasarladığımda aklıma şöyle bir şey de gelmişti. Bu tarz kan tüpleri var. Bu kan tüplerinin içerisinde ben bunu, bu plakayı yerleştirdiğimde çok güzel şekilde ısıtacağını düşünüyordum. Ama haliyle bir akvaryum içerisinde yapaylık söz konusu olacak. Ben bunu içerisine taktığımda tamam iki tane yerine bir tane kullanmış olacağım ama hem bunun içerisini boyamam gerekecek. Siyah renge, mat, böyle ışık geçirmeyen bir renge ki çünkü geceleri sürekli açık olacak, ısıtıcı bir ışık gibi sabah aç akşam kapat şeklinde olmayacak. O yüzden içini boyamam gerekecekti ve haliyle de burada yapay bir görüntü oluşturacaktı bana. O yüzden onu istemedim. Tekrar dedim ki bu karbon ısıtıcı şeklinde alta koyayım. İsmi geçmişken karbon ısıtıcıyı neden kullanmadım? Karbon ısıtıcı hem iki yüz yirmi voltluk bir enerji istiyor hem ani kaçaklarda tehlikeli. O yüzden pek açıkçası kullanmadım. Kullanmak istemedim. Kullananlar var. Beta üreticileri genelde böyle beta kaplarını yan yana dizenler. Genel olarak e, onları kullanıyor ama şahsen benim iki tane beta tankım var ve bu bana yeterli oluyor. O yüzden karbon ısıtıcıyı pek kullanmak istemedim. Evet, diyeceklerim aslında tamamen bu kadar. Ee, ısıtıcım sadece bir kablo, bir ledden ibaret. Pek fazla lafı uzatmak istemiyorum. Gelin size Pablo ile birlikte bir kapanış yapalım.